Her yıl yüz binlerce kişi tarafından ziyaret edilen Karaman'daki lale bahçeleri koronavirüs nedeniyle sessizliğe büründü. Karaman'ın Kazımkarabekir ilçesinde bulunan lale bahçeleri şu anda ekranlarınıza yansıyor. Bugün lale bahçelerini ziyaret eden Karaman Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram, asırlar sonra ana vatanına dönen lale, Karaman'da Atlas Lale'nin kurucu sahibi Latif Ateş tarafından Kızılkuyu köyümüzde üretiliyor. Uzun yıllar Hollanda'da lale üzerine çalışmalarda bulunup üretim tecrübesini ülkemizde lale ıslahatçılarıyla paylaşarak laleyi ana vatanına Türkiye'ye geri kazandırmıştır. Üreticimizin ürün yelpazesinin ana ekseni lale oluşturmakla birlikte soğanlı, yumrulu ve köklü süs bitkileri alanında birçok ürün çeşidiyle faaliyette bulunmaktadır. Lale üretiminde Karaman'ımıza marka değeri kazandırmak için çaba sarf eden üreticimiz aynı bölgede ürettiği lale soğanlarının muhafaza ve paketleme tesisini kurmak için çalışmalar yapmaktadır. Atlas Lale tarafından yaklaşık kırk dekar alanda üretilen lale soğanları İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa başta olmak üzere birçok illere pazarlanarak parklarda görsel şölen oluşturmaktadır dedi. Karaman Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram bu çalışmaları için bizlere lale tarlasını gezdirerek ağırlayan, bilgi veren firma sahibi Latif Ateş'e, Kazımkarabekir İlçe Tarım ve Orman Müdürü Ayşe Koca'ya teşekkür ederim dedi. Karaman Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram. Karaman'daki lale bahçesinden görüntüler şu anda ekranlarınıza yansıyor. Bir görsel şölen yaratan Karaman'da her yıl yüz binlerce kişi tarafından ziyaret edilen lale bahçeleri bu yıl maalesef koronavirüs önlemleri tedbirleri kapsamında uygulanan kısıtlamalardan dolayı sessizliğe büründü. Geçmiş yıllardaki hareketlilik maalesef bu yıl gerçekleşmedi. Buna rağmen çok güzel görüntüler yansıdı. Ekranlarınızda da görüyorsunuz Karaman'daki lale bahçesinden görüntüleri. Karaman'ın bir değeri, bu değeri şehrimize kazandıran, ilimize, ilçemize bu güzellikleri yaşatan hemşerilerimize canı gönülden teşekkür ederiz. Karaman'da üretilen laleler Türkiye'nin dört bir köşesindeki alıcılara ulaştırılmakta. Parkların, bahçelerin, evlerin vazgeçilmez bir güzelliği Karaman'da üretilen laleler Türkiye'nin dört bir köşesine gördüğünüz tarlalardan ulaştırılmaktadır. Bugün tarlayı ziyaret eden Karaman Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram açıklamalarda bulundu. Karaman'daki lale üretimine ilişkin açıklamalarda bulundu. Birazdan ekranlarınıza yansıyacak Karaman Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram'ın Karaman'daki lale üretimine ilişkin açıklamalarını hep birlikte izliyoruz. Şu anda ekranlarınıza geliyor Karaman Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram'ı izliyoruz, dinliyoruz.
Geçen yıl olduğu gibi buruk geçiyor sezon. E, maalesef e, pandemiden dolayı ziyaretçiye yasak konuldu yine. Tekrar bu güzelliği Karaman halkı ve E, geçtiğimiz yıllarda yüz bin kişilerin günlük e, sezonda ziyaret ettiği lale bahçesine bu sene kimse gelmiyor. Lale üretiminin Karaman'da olması bizi çok mutlu ediyor. Özellikle bu bölgede kırk dekar alanda bir lale ekimi yapıldı. E, ve bu ekimle beraber Türkiye'nin değişik illerine İstanbul, İzmir, Ankara, Erzurum gibi büyük şehirlerin parklarını bu laleler süslüyor. Karaman için gurur verici bir şey. Zamanında bin beş yüzlü yıllarda Osmanlı zamanında Hollanda'ya kendi elimizle verdiğimiz lalenin yeniden ana toprağına gelip yeniden böyle marka değeri oluşturması bizleri mutlu ediyor.
Merhaba, ibrala nokta com sitesine hoş geldiniz. Site içerisinde yer alan haberlere ve videolara reklam verebilirsiniz. Mevcut on binlerce içerik içerisinde reklamınız anında yayınlanır. İster yazılı ister resimli isterseniz video reklamınızı hazırlarız. Site üzerinden iletişim bölümü kanalıyla ya da bilgi et ibrala nokta com mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun, işlerinizde bol ve bereketli kazançlar dileriz. w w w nokta ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi.